Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Blox Fruit'te Kitsune meyvesini tanıtacağım. Laf fazla uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar şu anda Kitsune meyvesi oyundaki en pahalı ve en iyi meyve diye de, en değerli meyve diye geçiyor. İlk önce meyve şöyle kuyruklarımız oluyor meyveyi yiyince arkadaşlar ve etrafımızdan şu tarz toplar çıkıyor. Ve gerçekten çok OP ve şöyle şu şekilde sol tıkı falan da var arkadaşlar. Şu Tails arkadaşlar kuyruklarının sayısını belli ediyor. Şu an 3 Tails, 3 kuyruğum var ve ekstra bir tane daha Tails tamamlamamız lazım. Rengarenk oluyor. O da dönüşümünüzü gösteriyor arkadaşlar. Şöyle direkt dönüşümü göstereyim. Dönüşümde şu tarz bir şeye dönüşüyorsunuz arkadaşlar. Ve bir tane arkadaşınız sırtınıza binebiliyor. Onu istediğiniz gibi şey yapabiliyorsunuz. Ve en iyi yanlardan biri, benim de en sevdiklerimden bir tanesi. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Suyun üstünde koşabilen tek meyve arkadaşlar. Ve gerçekten şöyle göstereyim. Şu pilot kaskıydı sanırım. Şunu takınca bayağı hızlanıyor denizin üstünde. Şöyle zıplayarak da bayağı hızlı arkadaşlar. En sevdiğim özelliği bu. Şimdi isterseniz dönüşümünden sonraki özelliklerine geçelim. Z özelliği arkadaşlar, yanına gidip ileri atıp bir anda ileriye bir tane ateş ediyor arkadaşlar. Bayağı iyi bir özellik. Şöyle öldürelim, bir de sol tıkla şöyle arkadaşlar. Şimdi X özelliğine bakıyoruz. Sağ sol yapıp yere bir anda sert bir şekilde vuruyor. Gayet iyi arkadaşlar. Şunu da öldürelim. Benim en sevdiğim C özelliği olduğu için onu en sona saklayacağım. F'ye bakalım arkadaşlar. Bu da ileri atılıp 2-3 tane yumruk atıyor. Son özelliği